Eşitlikçi bir Türkiye için mücadele eden, cezaevinde yatan, işkence gören, bedel ödeyen Cumhuriyet Halk Partililer hoş geldiniz. Benim abilerim, kardeşlerim, ablalarım, bugün bu toplantıda yanımda olduğunuz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Tekrar söylüyorum, iyi ki varsınız. Hepiniz, hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Türkiye çok kötü günlerden geçiyor. Olumsuz süreçler yaşıyoruz. yedi Haziran genel seçimleri bu kötü günlere, bu kara günlere son vermemiz için bizim için bir eşik olacak. Bunun için mücadele edeceğiz. Değerli yoldaşlarım, Türkiye on üç yıldır A K P iktidarıyla her gün daha geriye gidiyor. Toplumumuzda öfke patlaş-, patlaması yaşanıyor ne yazık ki. Bıçağın kemiğe dayandığı noktada değil, bıçağın kemiği da, kemiğe değdiği noktadayız. Hatta şair Hüseyin Korkmazgil'in de dediği gibi, bıçak artık kemikte. Uygulanan sosyal politikalar hak temelli olmaktan çıkmış. Rantdaş ve yandaş eksenli politikalar uygulanıyor. Her gün insanlık onuru ayaklar altına alınıyor. Ve biz bu zor günlerden geçiyoruz arkadaşlarım. Bu zor günlerden geçiyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partililere düşen bu zor günleri en kısa sürede atlatacağımıza ve yedi Haziran genel seçimlerimize o iktidar olacağımıza olan inancımızdır.